Gördüm Hürrem. Mihrimah'ımın gözlerinde saadetin huzuru yok. Derin bir keder içerisinde. Kızımın hayatında bir şeyler eksik.
Kimse cennetin bahçesinde yürümüyor. Orası hep vaat edilen yer. Herkes o vaatle yaşıyor. Dua ediyor. Benim haricimde tabii. Zira yeryüzünde benim cennetim sensin.
Ben senin cennetinim de sen benim neyimsin bilir misin?
Elbette ben de senin cennetinim. Bazı vakitler cehennemin. Biliyorum, bazen seni kırıyorum, üzüyorum. Herkesin bir tabiatı var. Bu da benimki. Seneler evvel beni bu yüzden sevmiştin. Eğer bir an kendim olmaktan vazgeçseydim aşkımız ölürdü. Ne ben Hürrem olurdum, ne de sen Süleyman.
Galata Kulesi'ni görüyor musun? Bütün debdebesiyle karşımızda. Hele ki Ayasofya. İhtişamıyla insanı kendisine hayran bırakıyor, öyle değil mi?
Aksine mümkün hünkârım.
Mimar başım Sinan ne alemde, epeydir yüzünü göstermiyor bize.
Malumunuz üzere arı gibi çalışıyor hünkârım. Rahmetli Şehzademiz Mehmet Hazretlerinin camileri seneye bitecek inşallah. Mihrimah Sultanımızın Üsküdar'daki camileri içinde çalışmalar süratle devam ediyor.
Âlâ. Onlar bitince yeni bir cami inşasına başlamak lazım. Benim iktidarımın ve gücümün alameti olacak bir külliye. Ne dersin Sokollu?
Vakti geldi de geçiyor hünkârım.
O halde Sinan Ağa'ya haber yolla, derhal düşünmeye başlasın. İstanbul'daki bütün abideleri, camileri, imaretleri gölgede bırakacak. Asırlar boyu yıkılmadan ayakta kalacak bir eser ortaya koymasını istiyorum ondan. Bugüne kadar beni hiç hayal kırıklığına uğratmadı. Kendisinin tecrübesine ve becerisine itimadım tamdır.